Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ekim yapalım sizlerle. Şu süs yoncalarını, uyku yoncası da diyorlar. İsmine yine bir bakarım, ona göre videonun başlığına e, yazarım. Bunların ekimini yapayım. Bunu da nasıl ayıracağım diye korkuyordum açıkçası. Bunlar güneş görmediği zaman, böyle hava kapalı olduğu zaman kendilerini kapatıyorlar. Akşam saatlerinde de zaten hemen kendilerini kapatıyorlar. Şu an hava kapalı diye bu şekilde yarı kapalı bir şekilde şu saksıma ekeceğim. Ben ona birazcık dibine bir şeyler ekleyeyim. Şöyle arkadaşlar, bu tarz köpükten ekliyorum. Bunun dibine çok fazla bir şey koymadım. Çünkü bu süs yoncaları e, sukulentler gibi değil. Birazcık daha kök vermeyi severler. Onun için fazla koymadım. Sukulent ekseydim birazcık daha arttırırdım. Dibine ponza, lav taşı, bu tarz şeyler de koyabilirim ama saksılar daha hafif olsun istiyorum. O yüzden öyle. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Çabuk e, suyu çekiyor diye. Bakın arkadaşlar, komple kokopet. Yani ben bunu e, suladığımda haftalarca kurumayacak. Zaten o arada da zaten bitki çürüyecek. Bu yoncaları ayıklamak sukulentleri ayıklamaktan çok daha zor. Daha hassaslar, hemen gövdeler kırılabilecek gibi. Gördüğünüz gibi uğraştırıyor.
Bu bahçelere ektiğimiz e, laleler, sümbüller nasıl soğanlıysa bunlarda da soğan var diplerinde. Göstereceğim şimdi, bir kurtarabilirsem, birbirine geçiyorlar. Çok hassas arkadaşlar ya. En ufak bir şeyde kırılacak. Şöyle arkadaşlar, şu şeylerden, soğanlarından fazlalaşıyor. Bunu birazcık daha toprak ekleyeyim. Çünkü bitkiyi koyduktan sonra ilave toprak yapamayacağım. Aralara girilmeyecek. Diğer sukulent olsaydı tatlı kaşığıyla bile aralara atabilirdim. Bununla aralara atamayacağım. Onun için dike dike gideceğim bunda. Biraz önce indim aşağıya arkadaşlar. Çatının olduğunda yere doğru su akıyor. İnanır mısınız? Bildiğiniz porselen tabakla, çünkü yere yakın olduğu için altına şişe falan koyamıyorum. Olluklardan porselen tabağa doldurup geniş bir tabağa koyup, geniş bir kaba koyup o şekilde yağmur suyu topladım. Hani işimiz belki kolay gibi görünüyor ama yani severek yaptığımızda hepsi ayrı bir iş. Yeri geliyor çocuktan feragat etmek gerekiyor. Yeri geliyor ev işinden. Seviyoruz ama. Yani bir de balkondaki düzenim tam oturduktan sonra bu kadar yorulmam muhtemelen. Şöyle arkadaşlar, bu şekilde köklerini budayarak ilerliyoruz.
Zaten hemen aşağıya doğru köklerini salmaya başlayacak. Bu tür de her yerde bulunmuyor. Ve daha araştırmaya fırsat olmadı ama sanırım bahçede ölür bu tür. Soğuğa karşı diğer klasik yoncalar gibi dayanıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine bir, bir parça da olsa deneyeceğim aşağıya ekip. Bakalım neler olacak. Ama Ege ikliminde dışarıda olur bu. Bizim buralar eksiye falan düştüğü için. Ben hepsini sığdırırım dedim ama olmadı arkadaşlar. Bunu fazlalıklarını ufak ufak bölüp satışa koyarım. Bunun dışarıda satış fiyatları elli altmış lira. Ben de çok uyguna almadım. Zaten yok, bulamıyorum. O şekilde olursa daha iyi. Herkes alsın. Böyle aralarına toprak koymak zor oluyor. Öyle bundan da hafif hafif çukurlar açıyorum. Üstüne toprağı öyle atıveriyorum.
Zaten çok fazla bir şey yapmama da bitki izin vermiyor. Kendi oturuştukça zaten yerini bulacak. Bu şekilde arkadaşlar, ben videoyu durdurup ekimini bitirdim. İlave ek toprak da ekledim. Öyle toprağı eğer çökerse yine kaşık girdiği yerden ilave toprak yaparım. Yine bunu da çok fazla sulamayacağım. Susuzluğu yaprağından belli olacak. Ondan sonra sulama yaparım. Öyle arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.